Gülhan Yemekleri Mutfağı'ndan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size mumbar dolması tarifi vereceğim. Ee, ölçüleri vereyim ben. iki su bardağı pirinç, iki su bardağı bulgur, pilavlık bulgur. Şöyle göstereyim size. Ölçüler ikiye iki. Daha lezzetli oluyor. Ve malzemeleri ben katayım yavaş yavaş. Şöyle kırmızı et, baharat olarak pul biber, nane, kimyon, karabiber. Onları da katıyorum. Tepeleme yemek kaşığı domates salçası, biber salçası yemek kaşığı, maydanozumuz. İç malzemeyi hazırladıktan sonra iyicene karıştırmaya başlıyorum. Sıvı yağ bir çay bardağı kadar. Ve ben iç malzemeyi arkadaşlar karıştırmaya başlıyorum. İşkembelerimi hazırladım zaten. İşkembe ve bağırsak karışık yapacağım. Ve iç harcımız iyicene karıştı. Şimdi doldurmaya başlıyoruz mumbarlarımızı. Arkadaşlar ilk önce bakın bağırsaklardan başlayacağım. Bir dakika. Biz Mardin'de böyle aparatlarla dolduruyoruz, daha kolay oluyor. Ön hazırlık olarak ilk önce e, bağırsakları bir taşım kaynatacağım arkadaşlar. Çünkü bağırsaklar hemen pişiyor. Ondan sonra işkembeleri atacağım.
Bağırsakları doldurdum arkadaşlar. Şimdi bağırsakları ilk önce kaynatıp çıkaracağım. Ondan sonra mumbarlarımı koyacağım, işkembelerimi. Çünkü bağırsaklar daha çabuk piştiği için piştiklerinde yıpranmasınlar. Yazık oluyor. Böyle dikiyoruz. Şu şekilde bakın. Üst üste getiriyoruz ve şöyle dikiyoruz. Ve birer yemek kaşığı iç harcını koyuyoruz. Yani nereden bakarsanız iki iki buçuk saat kadar düdüklüde ama pişireceğim. Şu şekilde bakın. Bizim Mardin'de hem çok lezzetli hem çok değerli bir yemeğimiz. Zahmetli ama yine de yaparız yani, mümkün değil. Şöyle yavaş yavaş sabır işi. Biraz daha dikeyim. Şöyle bir yemek kaşığı. Az bir şey. Yani böyle tepeleme yemek kaşığı diyelim. Şu şekilde.
Şimdi ben bunu göstermek için e, dikiyorum arkadaşlar. Çünkü ben şimdi bağırsaklarımı düdüklüye koyup pişireceğim. Bunları dikinceye kadar benim bağırsaklar pişerler. Ondan sonra çıkarıp işkembelerimi yerine koyacağım. Sonra yemeği yemeği indirmeden önce ikisini de beraber karıştıracağım. Bir taşım kaynatıp yemeğimiz hazır olmuş olacak. Arkadaşlar kaynamış suyumuza şimdi bağırsaklarımızı atıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Ve arkadaşlar bağırsaklarımızı güzel bir şekilde yıkadıktan sonra göster içini. Bu şekilde şimdi kapağını kapatacağım. İyice yıkadık ve kaynar suyun içine attık ve şimdi pişecek arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. Ve arkadaşlar işkembemiz pişti. Ben size göstereyim. Biz böyle Mardin'de menseflere döküyoruz. İlk önce şimdi ben bu suyunu böyle süzeceğim arkadaşlar. Çünkü kaseye dolduracağım. Çorba amaçlı biz böyle seviyoruz. Arkadaşlar mumbarım hazır. Böyle biz Mardin'de menseflere döküyoruz. Çünkü herkes önüne alıp yiyecek. Göstereyim. Tek parça dökmüyorum çünkü suyunu kaselere koyacağım etrafına. Dana mumbar gördüğünüz gibi biz daha çok seviyoruz. Ben içine bir kemik de bırakmıştım. Dana kemik ayrı bir lezzet veriyor. Kolajen açısından.
Ve suyunu da bu şekilde kaselere koyacağım. Biz bu şekilde kaselere koyuyoruz suyunu ve içiyoruz. Biraz da üzerine dökeyim ben. Ve yemeğimiz hazır. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup da beğeni yapıp yorum yazmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.